Ağlar Baba Hazretleri ilk dönemlerde insanlar başına gidip gelerek toplanıyorlar. Müşkillerini halletmeye çalışıyor onların. Onlara Allah'a ulaşmanın yollarını gösteriyor. Millet gidip geliyor. İşte Cumhuriyet'in başlarında sıkı, e, bunlar işte insanları Cumhuriyet'ten uzaklaştırıyorlar. Cumhuriyet'in aleyhinde konuşuyorlar. Efendim, Cumhuriyet aleyhtarı taraftarlar topluyorlar diyerekten o günde tarikatlara büyük baskılar, tarikat şeyhlerine büyük baskılar yapıyorlar. Ve Ağlar Baba Hazretleri'ni gelip alıp götürüyorlar nahiyeye. Nahiyede efendim öyle bir tembihat yapıyorlar ki, hani peygambere de öyle demişlerdi. E, sihirbazdır falan, peygamber öyle bir takım kelimelerle itham etmişlerdi o zaman inanmayan insanları. Bu zihniyet hala devam ediyor. İşte bu böyledir, işte şöyledir, bu çok mühkem tutulmalı, çok böyle e, tedbir alınmalı, yoksa bu kaçar. E, kaçarına falan inanıyorlar ama e, bu güç nereden geliyor, ne, nasıl oluyor da işte onu da bir türlü kabul etmiyorlar, iman etmiyorlar o, o meseleye. E, bunu e, bizim oralarda yani Bayburt havalisinde e, şey vardır, Peke. Peke'nin altına Ağlar Hazretlerini koyuyorlar. E, tabi orada bir gün e, ne kadar kalıyorsa bilmiyorum. İşte ondan sonra doksan gün, doksan gün hapishanede yatıyor ve diyor ki kendi beytinde göreceksiniz. E, doksan gün çile de durdum divana ağlar baba deruninden ağladı. Yani doksan gün yatmış, diyor ki Yusuf Aleyhisselam'ın yedi senede aldığı sevabı, ecri ben diyor efendim doksan gün hapishanede yattım, ondan oradan aldım diyor. Şimdi söyleyelim bakalım. Felek bizi Yakup yandur dinarım, can içinde canaver mülkü ağladım. Vehdet mesketim veran eyledim. Ötüp baykuş uçan kuşlar ağladım. Vahdet mesketim veran eyledim. Ötüp baykuş uçan kuşlar ağladı. Vahdet güllerimden uçurdu beni, Muhammed dostumdan götürdü beni. Kırıp kanatlarım düşürdü beni. Enbiya evliya ruh ağladı. Kırıp kanatlarım düşürdü beni. Evliya enbiya ruh ağladı. Gemimiz bir zaman limansız gitti, nişangahı cellat şehrini tuttu. Ali Veysel kaptan hoş demir attı. Yerde ruh suda mahi ağladı. Vali Veysel kaptan hoş demir attı. Yerde ruh suda mahi ağladı. Keşti bıraktı kamık bahrine, şükür liman bulup çıktı zemine. Ahuzarım erdin arşın fevkine, gökte melakeler bütün ağladı. Ahuzarım erdin arşın fevkine, gökte melakeler bütün ağladı. Hazreti Yusuf'a mukarin oldu, üç ayda yedi yıl emrini oldum. Canda dil kasrine dildarine kaldım. Cümle kaza kariye ehlin ağladım. Canda dil kasrına dildari kaldım. Cümle kaza kariye ehli ağladım.
Leyki bu dert beni yaktı hicrana, bar içinde girdim babu ihsana. Doksan gün çilede durdum divana. Ağlar baba deruninden ağladım. Doksan gün çilede durdum divane. Ağlar dedem deruninden ağladım.